Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz finansal özgürlük olacak. Sizlere finansal özgür olabilmeniz için ne kadarlık bir portföy büyüklüğüne ulaşmanız lazım, yatırımlarınızı ne kadar büyütmeniz lazım ve bu hesabı herkes kendi durumu için ne kadar, yani nasıl yapabilir, bunları göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Tabii ki konunun çıkış noktası Türkiye'de yaşayan herkes son birkaç yılda alternatif getiri arayışına yöneldi. Borsaya çok fazla insan girmiş durumda. Çünkü kimse emekli maaşına güvenmiyor ve son derece haklılar. Özellikle Covid'den sonra tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de emeklilerin alım gücü ciddi düşmüş durumda. Bu sadece Covid etkisi değil, Covid'den önce de böyleydi. Yani alım gücü giderek düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla alım gücünü iyileştirmek zorundayız. Alım gücünü iyileştirmek için emekli maaşlarımızı artıramıyorsak yapabileceğimiz yöntemden aslında en basiti kendimize ek gelir kaynağı üretmektir. Pasif gelir dediğimiz sistemler, işte temettü geliri, kira geliri, işte Eurobond geliri, kupon ödemeleri gibi sistemler bizim finansal özgür olabilmemiz, yatırım aslında kararlarımızı ya da erken emekli olabilmemizi sağlayan sistemlerdir. Dolayısıyla finansal özgürlük olmasa da mutlaka ek gelir üretmek için bir yatırım yapmak zorundayız. Konu finansal özgürlük olunca ve erken emeklilik olunca birikim oranı çok çok önemli oluyor. Birikim oranını tabii ki burada değiştiremeyiz. Bu herkesin ne kadar kazandığı ve ne kadar biriktiği ile alakalı, kendi bütçesiyle alakalı. Ama bizim buradaki amacımız özellikle Yatırım 101 olarak geri dönüşü yüksek yatırımlar yapmak. Yani yatırılan sermayenin geri dönüşünü yüksek oranda kazandırarak erken emeklilik hedefine insanları daha kolay biçimde ulaştırabilmek. Videoyu çıkış noktam hafta sonu gördüğüm bir tweetle oldu. Kendisine 2032 yılında 15 milyonluk hedef koymuş. Finansal özgürlük için bana gerekli bakiye 15 milyon yazmış bir takipçimin tweet'i bana ulaştı. Ve bu 15 milyonluk hedef üzerinden ortalama %5 temettü verimiyle 750 bin lira getiri bana şu an yeterden yazmış kendisi. Ben de basit bir hesapla paranın bugünkü değerini kullanarak, yani 2032 yılındaki 15 milyonun bugünkü değeri nasıl bulunur? Ya da 2032 yılındaki 750 bin liralık temettü gelirinin bugünkü değeri nasıl bulunur?
Paranın zaman değeri formülünü kullanarak Excel'de çok basit biçimde bunu yaptım. Tabii ki Excel bunu yapmanın kolay yolu, hesap makinesiyle de yapabilirsiniz. Ama bunların hepsini A'dan Z'ye finans eğitiminde nasıl yapılır sizlere anlattım. Özellikle borsa yatırımına başlamadan önce herkes bana soruyor hangi eğitimden başlamalıyım? İlk yapmanız gereken finans eğitimidir ve finansın ilk konusu, en temel konusu paranın zaman değeridir. Bir paranın gelecekteki değerini hesaplayamadan, gelecekteki bir paranın bugünkü değerini hesaplayamadan, nominal reel kavramlarını, enflasyon kavramlarını, enflasyonun arındırmayı bilmeden hiçbir yatırımı doğru biçimde yapamazsınız. Dolayısıyla borsaya adım atmadan önce, yatırım kararlarını vermeden önce hayatınızdaki herhangi bir yatırım kararı arkadaşlar, ev, arsa, konut, borsa ne olursa olsun paranın zaman değerini bilmek zorundasınız. Ancak bu şekilde mantıklı yatırımlar yapabilirsiniz. Ve bu formüllerle kolay biçimde paranızın bugünkü değerini hesaplayabilirsiniz. Ve aylık 11.000 liralık aslında bir temettüye denk geliyor. Bugün sanıyorum ki aylık 11.000 lira çok düşük ve finansal özgürlük için doğru bir hedef değil ve bu konuya nasıl doğru bir hedef konulabilir? Bunu da yine aynı şekilde tweet içerisinde attım. Tabii ki herkesin burada finansal özgür olacağı fiyat farklı olacak, miktar farklı olacak. Finansal özgürlük için ne gerekli sorusunun cevabı arkadaşlar teknik olarak şudur. Herkes de buna bu şekilde karar vermeli. Aylık giderlerinizi ödeyecek bir pasif gelir miktarı bulmak. Yani yıllık gideriniz sizin kaç işte 1000 TL ise bu kadarlık pasif gelir yatırımlarınızdan kazanıyor olmanız lazım. Dolayısıyla portföyünüz bugün 11.000 liralık bir aylık temettüyle bunu ödeyebiliyorsanız zaten finansal özgürsünüzdür. Ancak eğer bu değilse hedefiniz ne olmalı ki finansal özgür olabilirsiniz hesabını bu şekilde yapmalısınız. Yani bugünkü gideriniz mesela aylık 30 bin 40 bin liraysa pasif geliriniz, bugün ürettiğiniz pasif geliriniz en az bu kadar olmalı ve her yılda giderlerinizin üstünde büyüyecek bir yatırımınız olmalıdır ki finansal özgür oldum diyebilmelisiniz. Ve basit bir hesapla örneğin yıllık gideriniz mesela hedef eğer 30 bin ise aslında ulaşmanız gereken yıllık hedef temettü verimi olarak, temettü alacağınız temettü olarak 1,5 milyon civarında olmalı 750 bin TL yerine. Bu tabii ki TL hesap yapmak isteyenler için. Ben özellikle Türkiye'de yaşasanız da yaşamasanız da bu hesapları dolar bazında yapmanızın çok daha kolay ve sizlere net bir yön çizeceğini göstermek isterim. Dolar bazında da örneğin bugünkü portföyünüz 100 bin dolar dersiniz. Ben gider sonrası her yıl 12 bin dolar biriktiriyorum. Yani aylık 1000 dolarlık bir birikim yaptığınızı varsayıyorum. Burada tabii ki rakamlar herkese göre değişir. Aranızda asgari ücret alan vardır, daha fazla alan vardır. Bu hesapları kolay biçimde Excel'de yapabilirsiniz ya da bir web sitesi göstereceğim birazdan.
Sabrederseniz orada da çok kolay biçimde kendi hesabınızı yapabilirsiniz. Ve portföyünüzü dolar bazında arkadaşlar, hiç TL ile işimiz yok. Dolar bazında yüzde kaç büyütürsem benim toplam yıllık giderimi ödeyecek ya da aylık giderimi ödeyecek bir pasif gelir üretirim. Aslında bu hesaptan ortaya çıkıyor. Bugün 2024 yılında örneğin basit bir hesapla 11.000 dolarlık bir pasif gelir üretiyorken yatırımlarınızı %10 değerlendirirseniz, yani her yıl dolar bazında %10 büyütürseniz 2032 yılında 37.000 dolarlık bir pasif geliriniz oluyor. Ve bu 37.000 dolar sizin eğer giderlerinizi ödeyecekse, ki giderlerinizin de işte enflasyon, dolar enflasyonu kadar arttığını burada varsayabilirsiniz. Demek ki siz 2032 yılında toplam 377 binlik portföyle finansal özgür oluyorsunuz diyebiliriz. Bu basit biçimde hesabın Excel üzerinden nasıl yapabileceğini anlatılıyor. Bu hesabı Net Worthy If web sitesi üzerinden, şurada görebileceğiniz web sitesi üzerinden yapabilirsiniz. Ya da Google'a bunu yazdığınızda Early Retirement ya da finansal özgürlük, Financial Freedom tarzında aratma kelimeleri kullanarak başka web siteleri de kullanabilirsiniz. Bu web sitelerinde size şunu sorar. Yıllık ne kadarlık kazanıyorsunuz? Bu hesabı dolar bazında yaparsanız çok daha mantıklı olur. Ya da bir şekilde işte TL'ye uyarlayabilirsiniz. Ama net olarak ne kadar kazandığınız, ikinci olarak ne kadar birikim yaptığınız ve giderlerinizin ne olduğunu tahmini olarak yazmanız lazım. Burada toplam birikim oranı, yani kazandığınız paranın %60'ını birikim yaptığınız varsayılmış. 100 bin liralık bir başlangıç portföyünüz olduğu varsayımı olmuş ve bu şartlar altında bastığınızda 9.3 yılda, yani yaklaşık 10 yılda emekli oluyorsunuz ama paranızın %60'ını birikim yapıyor olmanız lazım. Eğer bu oran sizde düşükse, %30'sa burada hemen %30'u yapıp portföyünüz belki 100 bin dolar değil 50 bin dolarsa buna bastığınızda belki sizde 20 yıl çıkacak ama bu hesabı kolay biçimde herkes yapabilir diye düşünüyorum. Ana mantık giderlerinizi ödeyecek pasif gelir üretmek. Mesela bu hesapta 9.3 yıl bulunurken %5'lik bir yatırımın geri dönüşü, yani her yıl yatırımların net olarak %5 kazandırdığı varsayımı yapılmış. Enflasyonu düşebilirsiniz. Ben Excel hesabında işte %10 yatırımın geri dönüşü, dolar enflasyonu %3-4, hani net olarak %5 civarında, %6 civarında bir hesap üzerine anlatmıştım. Ana mantık burada, bakın giderler 20 bin dolar civarında. Siz ne zaman yatırımlarınızdan 20 bin dolarlık pasif gelir üretiyorsunuz, işte o zaman finansal özgür oluyorsunuz. Dolayısıyla bu araçları kullanarak kolay biçimde finansal özgür olmak için ne kadar bir portföy büyüklüğüm olmalı ki burada da bunu görüyorsunuz. İşte 100 bin dolarla başladık.
10. yılın sonunda 549 bin liralık bir portföyümüz olacak dolar bazında eğer bu yatırımı yapmaya gidersek şeklinde net sonuçlara, daha matematiksel ve doğru sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki soru bu yatırım, yani bu hedefe nasıl ulaşacağınız olacak. Ben bu kanalda hem bist hem ABD hem kripto tarafında içerikler sunmaya çalışıyorum. Finansal özgürlüğe giden yolda tek bir doğru olduğunu lütfen unutmayın. Paranızı nerede değerlendiriyorsanız değerlendirin. Bist olsa da ABD olsa da bu hedefe ulaşabilirsiniz. Örneğin bu konular konuşulduğunda BIST'in dolar bazında kazandırmadığı, bazı hisselerin kazandırmadığı söylenebilir. Hemen bakalım. Örnek bir hesap yapmak istedim. Mesela 10 yılda dolar bazında %10 kazandıran bir şirketin hissesi 10 yılda %159 artmışsa bize bu getiriyi kazandırmış demektir. Bu hesaptan yola çıkarak hemen baktım. Son 10 yılda, yani 1 Temmuz 2014'ten 24 Temmuz 2024 yılına %159, yani dolar bazında %159'un üzerinde kazandırmış şirketler var mı ona bakalım dedim. Sadece bist 100 şirketlerine baktım. İlk sayfada 10 tane şirket çıktı. Bu şirket isimlerini görebilirsiniz. İkinci şirketler işte Doğaç'la başlıyor. %300 kazandırmış. Aksa var %305 kazandırmış. Yani burada da bir 10 şirket var. Üçüncü sayfaya geldiğimde Pegasus'la Vestel'in arasında. Yani Pegasus %171 ile aslında %10'un üzerinde kazandırmış. Vestel geride kalmış. Yani yaklaşık 25-26 civarında şirket var. bist 100 içerisinden 26 şirket dolar bazında bu hedefi gerçekleştirmiş. Bu önümüzdeki 10 yılda farklı şirketler olacak. Bizim buradaki amacımız bu bist olsa da, bu konut yatırımı olsa da, Amerika yatırımı olsa da doğru şirketlerden doğru portföy belirlemek ve bu hedefe giden yolda aslında çeşitlendirilmiş bir yatırım yapmak. Bir tek şu noktada bir kez daha uyarmak isterim. Finansal özgürlüğe giden yolda bu kadar uzun vadeli hedefler belirlediğinizde 2032-34'leri hedeflediğinizde bu hedef dümdüz olmayacak. Bu hedef borsa sürekli artarken yukarı doğru gitmeyecek. Bazen o portföyünüz 150 bin dolardan 80 bin dolara düşecek. 80 bin dolarda belki bir sene gidecek ve daha sonra tekrar 200 bin dolara çıkacak. Dolayısıyla inişli çıkışlar olacak ve bu yola bugün başlayanların maalesef birçoğu ilk düşüşte, ikinci düşüşte eleniyor ve bu hedeften uzaklaşıyorlar. Bugün nasıl borsa düştüğünde aramızdaki birçok kişi şirketlere küsüyor, bir türlü büyük resmi görmeden işte uzaklaşıyorlar. O günde arkadaşlar o olacak. Dolayısıyla kendinize finansal özgürlük hedefi belirlerken bu yolda hisseleri seçmek belki kolay olacak, doğru yatırımı bulmak kolay olacak ama en zor arkadaşlar bu psikoloji ve bu portföy yönetimi olacak. Borsanın yazında herkes borsacı oluyor, herkes yatırıma başlıyor, herkes finansal özgürlük konuşuyor. Borsanın kışı geldiğinde, düşüşler geldiğinde Maalesef bunları duymak bir hayal oluyor ve 10 kişiden ikisi gerçekten bu yolda devam ederken geri kalan 8'i borsaya veda edip ya da başka yatırım araçlarına veda edip aramızdan ayrılıyor. Dolayısıyla herkesin bunu bu şekilde bilmesi ve belirlemesi gerekiyor. Bu uzun süreçli bir yol. Hayatımız boyunca yatırım yapmak zorundayız. Finansal özgürlük için istediğimiz rakamı belirleyebiliriz. Doğru hisseleri seçebiliriz ama yol engebeli olacak. Umarım bu yolda hedeflerinizi belirlemenizde ve geri dönüşü yüksek olan yatırımları belirlemenizde sizlere yardımcı olabilirim diyelim. Yolumuz uzun, hayallerimiz var. Umarım finansal özgürlüğe giden yolda durmadan çalışarak doğru portföy yönetim stratejileriyle istikrarlı biçimde getiri elde edebiliriz. Amaç burada her sene, her dönem kazanmak değil, ortalamada portföyleri genel ortalamanın üzerinde büyütmek ve %10'un üzerinde büyütmek ki bizim finansal özgürlük hedefimiz çok daha kısa sürede gerçekleşsin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.